Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Second Hand Studios tarafından yapılmış olan Retail Tycoon 2 oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Oyunumuz mağaza simülasyonu oyunu. Böyle sıfırdan bir mağazayla başlıyoruz ve bu mağazayı büyütmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım. İlk öncelikle oyun bize 5000 dolar vermiş arkadaşlar. Ne yapıyoruz? İlk önce bu 5000 doları iyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Raflarımızı alalım ilk önce. Şuraya 4 tane raf alalım. Müşteri hizmetlerinden bir tane kasa alalım. Harika. Geriye ne kadar kaldı? 2000 dolarımız kaldı. Hemen arabayla gidip ihtiyacımız olan şeyleri stoktan alacağız arkadaşlar. Tabii ki yol falan dinlemiyoruz. Biz şöyle atlıyoruz. Mükemmel. Evet. Stok bölümüne geldik. Şu abimizden ne alıyoruz? Oyuncak alalım. 30 tane oyuncak alalım. Yazamıyorum. Neden yazamıyorum? Yazdım. 30 tane oyuncak alalım. Başka ne alalım? Cips alalım. İlk başta ucuz şeylere kaçmak zorundayız arkadaşlar. Çünkü paramız değerli. 30 tane de cips alalım. Çok güzel. 80 tane fasulye aldık. Çok güzel. İki tur gelmek zorundayız. Çünkü arabamızın stoğu yetmiyor arkadaşlar. Evet, stoklarımızı kamyona yükledik. Hızlıca mağazamıza gidiyoruz. Herkesin hayali değil mi ya arkadaşlar böyle kendi mağazanızı kurup o mağazayı sıfırdan yükseltmek? Ben çok istemişimdir çocukluğumdan beri. Ama olmadı. Ama çabalarsanız neden olmasın? Ben çabalamadığım için mağazamı açamadım. Evet, stoklarımızı yükledik. Burada bir arkadaşımız varmış. Hoş geldin, hoş geldin. NPC'ler yetmiyor gibi bir de oyuncular gelmeye başladı. Hoş geldiniz. Stok rafları, arabamızı koyduk. Drone'umuzu koyduk. Başka ne koyalım? Pringles koyalım. Pringles miydi bunun ismi? Evet. Başka ne koyalım? Bir de konservemiz vardı ama alamıyoruz. Gidip arabadan stoklarımızı tekrar almak zorundayız oradan. Şöyle aşağı atlayabilseydim çok güzel olacaktı. Ağaca çarptık. Evet. Allah'tan mesafe yakın yani. Arabayla hemen alıp gelebiliyoruz. Uzak olsaydı sıkıntıydı.
Evet, kamyonumuzu yükledik. Roblox'ta da böyle bir hayalim vardı arkadaşlar. Böyle bir oyun yapma hayali. Kendi mağazamızı böyle yükseltmektir falandır yani. Düşünsenize yani size ait bir oyun olması bence Roblox'ta çok güzel olur ya. Yani bilmiyorum, benim şu an hiçbir oyunum yok Roblox'ta ama yapmak istiyorum bir tane. Stok rafları, evet, fasulyemizi koyalım buraya. Harika. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ben buraya 30 tane koymadım mı ya? 29 kalmış. Hırsız mı girdi? Allah Allah. Belki Türktür falan diye şey yaptım ama Türk değilmiş. Neyi bekliyorsunuz bu kadar ya? Ya 4 tane ürün var zaten. İhtiyacın olanı alıp çıkacaksın. İstediğim her şeyi karşılayamadım. O kadar baktım bir de lan. Şu 4 ürüne baktın. İstediğimi bulamadım deyip çıktın. Yani şöyle girmeden de bakabilirsin istediğin şey var mı yok mu. Yani direkt görebilirsin. Açılmayan register diyor. Tabii geçtim kasaya. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne aldınız bir bakalım ya. Drone. Koskocaman drone'u görmedin mi orada? Şuraya dolandın, şuraya dolandın, şuraya dolandın. Sonra en son drone'a geldin, aldın, çıktın. Harikasınız gerçekten ya. Kasaya bence arkadaşlar şeyi koyalım ya. Bir tane kasiyer alalım ki şimdiden XP kazanmaya başlasın. Zaten stoklarımız da yerinde. İşçinin dakikada 20 dolar yemesi falan yani bize zarara uğratmaz bence. Bak orada mavi bir cips var. Evet, alabilirsin. Çok güzel maviler. Oo, siz de maviyi tercih ediyorsunuz. Ben de maviyi tercih ederim biliyor musunuz? En sevdiğim renk mavidir benim. Neden en sevdiğim renk mavi diyeceksiniz? Çünkü ben gerçekten gökyüzünü çok severim arkadaşlar. Gökyüzü benim için sonsuz yani uzay gibi yani. Ben böyle ne derler? Sonu olmayan şeyleri çok severim ya. Yani sonu gözükmeyen, ipucu gözükmeyen şeyleri çok severim. İstediğim her şeyi karşılayamadım. Yani sabahtan beri böyle baktın, dolandın, dolandın, dolandın. Şuradan arabayı gel aldın. Buraya geldin. İstediğim şeyi karşılayamadım ya deyip çıkıyorsun. Ya zaten ihtiyacın olan şeyi direkt görüyorsun ya. Direkt görebiliyorsun. Ne var ki? 4 tane raf var zaten.
Aferin kızım. Maaşına zam yapacağım. Böyle çalışmaya devam et. Şu an amacımız ne olsun bir bakalım. <clears throat> İnşa et. Altyapı, park. Evet, amacımız park olacak. Bize daha fazla müşteri lazım. Yine bir çocuk ve yine mavi. Görüyor musunuz mavinin gücünü? Evet, fasulyelerimizin de dış tarafı mavi. Siz sanırım kırmızıyı tercih ettiniz. Evet. Hem kırmızı arabaya baktı hem de kırmızı cipse baktı. Mağazamı ben mi yanlış görüyorum? Bir dakika bakacağım. Of, otoparka bakın. Kaç tane araba var lan burada? Of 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 of. Üst katta ne varmış merak et. Üst kat boş. Üst katta bir şey yok. Üst kat çalışmada sanırım. Ama çok fazla park yerleştirmiş ya. Müşteriler var ya. Ya yanımıza A101 kurmuşlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Müşterilerin hepsi oraya gidiyor. Soyguncu mu? Aynen aynen aynen. Oyuncaklarımızı yerleştirelim. Bak o kadın da soyguncuymuş. Bu benim son gördüğüm değil. Bu benim sonum değil gibisinden mi söyledi o? Bir daha mı gelecek yani? Geleceği varsa göreceği de var. <clears throat> Kamyonetimize binip biraz stok alalım ya da yok, stok almayalım. Stoğumuz var zaten. Şuraya bir sepet alalım. Herkes sepet istiyor çünkü. Müşteri hizmetlerinde miydi? Yok, hayır. İmkanlar. Buraya bir sepet aldım. Herkes sepetini doldurup doldurup gitsin. Güzel kazanç sağlayalım. Mobil scooter istiyorum. Mobil scooter neymiş bir bakalım. Bu mu? 2000 dolar. Yani ve araba bu bildiğin. Bu küçücük mağazaya niye mobil scooter istiyorsun ya? Burası Amerika falan mı? Yani iki adım atmaya üşeniyorlar ya, herkes obez falan. Olabilir, olabilir. Şimdiki amacımız 5. rafı koymak olsun diyeceğim. Yok, 5. rafı koymak olmasın. Amacımız ikinci park alanını koymak olsun. Sepeti biraz erken koydum ama olsun. Sıkıntı yok. Hemen 4 kişi geldi zaten. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Burada çöpümüz dolmuş. Çöpü boşaltalım.
Ben biraz ikinci park için çabalayıp geliyorum arkadaşlar. Videoyu hızlandıracağım. Evet arkadaşlar. Gidip biraz oyuncak alalım. Oyuncak stoğumuz bayağı azalmış. Ama az kaldı park almaya. Oyuncak stoklarını aldıktan sonra hızlıca müşteri sayımız zaten. Müşteri sayımız değil, oyuncak masraflı ya bayağı.
Ne diyor bu?
Yani nasıl diyeyim size, 20 dolara alıyoruz sanırım. 45 dolara falan satıyoruz. Bayağı karı var bize. Böyle 20 tane aldım. Çok güzel. Bundan sonra parkı satın alabileceğiz.
Tabii efendim.
Oyun biraz uğraştırıcı arkadaşlar ama tabii ki zengin olmak kolay değil. Yani Jeff Bezos falan bir anda mı zengin oldu? Hayır. Adam kim bilir kaç tane engelle karşılaşmıştır ama en sonunda başardı. Hop, stoklarımızı yükledik. Çok güzel. Çöpümüzü boşaltalım. Harika. Stoğumuzu da yeniledik. Her şey çok güzel. Cipslerimiz azalmış ama hallederiz. Hallederiz. Sıkıntı yok. Burada da bir mağaza var. Oraya da gidip bakalım hemen. Biraz meraklı bir insanım arkadaşlar. Bak hırsız giriyor ya. Hırsızlar giriyor. Bak senin için şeyleri yakaladım, haberin olsun. Nerede? Senin için soyguncuları yakaladım, haberin olsun yani. Polislerin çalışmıyor. Duyuyor musun beni? Evet, adam çok güzel ya. Tam bildiğimiz gerçekçi mağazalar gibi yapmış. Böyle mağazaya girdiğimiz zaman da meyveler falan böyle ortada olur. Salçalar böyle yan tarafta olur. Evet, üst katta teknoloji alanı yapmış. Çok güzel. Harika. Ben bir geçebilir miyim? Geçtim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sepetiniz çok güzel. Umarım hepsini doldurursunuz sepetin. İstediğim her şeyi bulamadım. Maalesef. Umarım ileriki zamanlarda bulursunuz.
Adamlarda deli para dönüyor ha. 370 bin, 300 bin. Vay be. Bizde işte don alacak paramız yok. Biz park alacağız ama cipslerimiz harbi bitmiş olacak. Neyse sorun değil ya. Yenileriz park aldıktan sonra. Müşteriler de cips almasın şimdilik. Oyuncak alsın. Yemek alsın. Evet, park alacak paraya ulaşınca haber vereceğim size arkadaşlar. Niye bir kişi bir kişi geliyor ya? Yani şu kocaman arabadan bir kişi mi çıktı harbi? Gerçi iki kapaklıymış. İki kapaklı ne ya? İki kapılı. <laughs> En azından biraz bol bir şey alın ya. Şu sepeti alın, doldurun şuraları. Rica ediyorum. Bakın park alamıyoruz. Umarım bir aile gelir de hemen park alabiliriz. İstediğim her şeyi bulamadım. Niye sabahtan beri geziyorum burada o zaman? 4 tane ürün var zaten. Çok güzel. Bayağı almış bir şeyler ha. 20 dolarımız kaldı. Haydi ya. Evet, bir aile geldi. Sanırım park alabiliyoruz arkadaşlar artık. Çocuğu niye soyguncu gibi giydirdiniz? Öyle. Ne güzel gülüyorsun, kurban oldum. Hadi alın artık. Hadi.
Allah'ım alacaksın kafasından tutup küt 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 vuracaksın var ya. Sabahtan beri bakıyor, istediğim şeyi bulamadım diyor ya küçücük çocuk. Evet, ikinci parkı aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Eğer videonun devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.